Merhaba arkadaşlar, yorumlara yazdığınız hisseleri analize devam ediyoruz. Buradaki bilgilerin hiçbiri yatırım tavsiyesi değildir. Eğitim amaçlıdır. Bugün Coca-Cola, Akiş Gayrimenkul, OZRDN, KNFRT ve Natural hisselerini analiz edeceğiz. Coca-Cola'nın haftalık grafiğiyle başlayalım. Coca-Cola'yı arkadaşlar Mart ayından itibaren bir yükselen kanal içinde hareket ettiğini görüyoruz. Zaten temeline baktığımızda Coca-Cola oldukça güçlü temettü hisselerinden biri. İnsanların uzun vadeli portföylerine koyduğu tahtalardan biri. Yani uzun vadede insanların e, yani yüzünü, yüzünü güldüren diyelim. Bununla ilgili bir tane de şöyle bir e, görsel e, dolaşıyor sürekli internette. İşte Warren Buffett e, tanıyorsunuzdur. Çok ünlü bir yatırımcı. Dünyanın en zengin yatırımcılarından. İşte zamanında otuz kırk yıl önce Coca-Cola'dan hisse almış. Tabii bu hisse sürekli katlandığı için her yıl temettülerle, işte sermaye artırımlarıyla günümüzde e, yılda yanlış olmasın dört yüz elli beş yüz milyon dolar sadece Coca-Cola'dan e, geliri varmış. Ama Coca-Cola'nın C E O'su örneğin on beş milyon dolar alıyormuş yılda. Hani bu da yatırımın gücünü aslında bize gösteriyor. Borsanın gücünü. Uzun vadede gerçekten borsa bulunmaz bir nimet. Şimdi Coca-Cola'nın grafiğine baktığımızda yükselen kanalı da kırdığını ve artık yeni kanala doğru e, yol aldığını görüyoruz. Zaten e, haftalıkta E M A beşin üzerinde gayet güzel. Herhangi bir problem yok. E M A beşte tutunuyor. E, şu an tam sınır bölgesinde aslında kırılması durumunda hani olası bir geri çekilme yaşarsa da e, şu seviyeler onun için güçlü destek olacaktır. Bakın yetmiş bir T L seviyeleri çok güçlü bir destektir. yetmiş birin altına kırılması durumunda tekrar kanal içine girmiş olacak ama e, orada da zaten E M A yirmi bir desteği bulunuyor. En kötü ihtimalle ben e, çok da yani aşağılara gideceğini düşünmüyorum şu görüntüde. E, güzel bir görüntüsü var. Takip etmek lazım. Destek noktası dediğim gibi kanal desteği yetmiş bir T L. Günlük grafikte bakacak olursak da günlükte E M A yirmi biri kırmış görüntüsü var. Ama şöyle bir elli günlük ortalamamızı attığımızda hem kanal desteği olarak hem de e, E M A elli desteği olarak bu yetmiş bir T L seviyesinin, yetmiş bir buçuk T L seviyesinin çalışma ihtimali yüksek. Şimdi şöyle baktığınızda burada acaba ikili tepe mi var e, diyorsunuz arkadaşlar. Şimdi ikili tepenin onaylanması için öncelikle şu boyun çizgisinin kırılması lazım aşağı. Yani yetmiş üç elli, yetmiş üç buçuk T L seviyesinin aşağı kırılması lazım ki e, şu E M A elli ortalamasında aşağı kırarsa yetmiş bir buçukları tamam, o zaman bir ikili tepe hani var denilebilir ama e, şöyle bir geniş grafiğine baktığımızda haftalıkta Sanki bir e, dinlenme dönemi geçiriyormuş gibi bir e, hali var. Bakın şuralarda şuralarda olduğu gibi. Bu sebeple e, ortalamaları, özellikle şu kanal desteğini ve günlükteki E M A elliyi aşağı kırmadığı sürece ben bir problem olacağını düşünmüyorum. İyi, takipte kalması lazım yatırımcısının. Akiş Gayrimenkul hissesine bakalım. Şimdi arkadaşlar Akiş Gayrimenkul'de yükselen e, bir trendi varken şu beş T L seviyelerine kadar çıkıp oradan bir sert satışıyor. Şu majör trend çizgimizi çektik. Bu majör trend çizgisi çok güçlü bir destektir. Bunun destek olarak çalışması lazım. Ve şu an gördüğünüz gibi mumlar tam bu e, kritik bölgede. Yani üç kırk yedi T L seviyesi majör trend desteğimiz üzerinde bulunuyor. üç kırk yedinin altına kırılması durumunda çok dikkatli olunması lazım. Ortalamalarına baktığımızda haftalıkta E M A yirmi birin yirmi bir haftalık desteğimizin üç ellide olduğunu da hatırlatayım. Bu haftalıktaki E M A yirmi bir kırılmış ve bunun altında kapanış yapılmış. üç kırk yedi kritiktir. Eğer üç kırk yedinin altına sarkarsa mutlaka dikkatli olunması gerekir. Hani illa ben tutacağım bu hisseyi diyen arkadaşlar için şöyle E M A elli desteğimizi de haftalıkta atalım. O da üç yirmi üç T L seviyesindedir arkadaşlar. Bakın şurada bir E M A elliye temas etmiş üç yirmi birlerdeyken. Şu an hisse üç yirmi üçte, e, E M A elli ortalamamız çok güçlü bir ortalamadır. Eğer ki geri çekilme yaparsa üç yirmi üçü temas edebilir. E, ona göre tedbirli olmanız lazım. Haftalıkta E M A yirmi bir kırılınca tedirgin oluyorum ben şahsen. Günlük grafikte de baktığımızda e, E M A iki yüz desteğini size söyleyeyim seviyesini. E M A yirmi biri zaten şu üç altmışlı seviyelerden kesmiş E M A beş, beş günlük ortalamamız. E, üç otuz üçte de iki yüz günlük güçlü desteğimiz bulunuyor. üç otuz üç T L seviyesi de kritik bir seviyedir. Hani bu seviyeler kırılmazsa arkadaşlar tekrardan yukarıya doğru, e, tepki verme ihtimali olacaktır hissenin. Şöyle bir ICHIMOKUSAR'la baktığımızda bu hisseye parabolik sarımızın noktaları mumların üzerinde olduğu için bu negatif bir senaryo. Şimdi mumlar Tenkan-sen ve Kijun-sen. Şu mavi ortalamamız dokuz barlık Tenkan-sen'dir. Kahverengi yirmi altı barlık Kijun-sen ortalamasıdır. Mumlar bunların altında olduğu için, e, bir negatiflik söz konusu. Mutlaka üzerine çıkması lazım. Önce üç elli altı T L seviyesinin, daha sonra üç yetmiş altı T L seviyesinin üzerine çıktığı zaman teknik olarak, ICHIMOKUSAR tekniği olarak da olumlu konuşabileceğiz bu hissede. Durum bu şekilde arkadaşlar. Söylediğim destek seviyesini mutlaka referans alabilirsiniz kendinize.
Şimdi OZRDN hissesi şu Temmuz ayında, Temmuz ayının sonlarına doğru iki yetmiş T L'deyken iki yetmişten arkadaşlar on altı T L'ye kadar tırmandı hisse. Tabi burada gelen haberler, kap haberleri vesairesiyle alakalı bir durum olma ihtimali yüksek. Ben temel verilerine bakmıyorum. Grafik analizi yapıyoruz. Hani borsa çok geniş bir kavram olduğu için arkadaşlar sadece temel verilerine analiz yapacak olsak bütün vaktimizi ona ayırmamız gerekir. Biz grafik analizi yaptığımız için bütün yorumlamaları grafik analizinden yapıyorum ve yine de temel verilerini takip etmenizi tavsiye ediyorum. Bu konuda bazı yanlış anlaşılmalar oluyor. Hocam temel verilerine de baksın. Ben bakmıyorum. Ben grafik analizi yapıyorum. Bu şekilde de devam edeceğim. Sürekli grafik analizi yapacağım. Şimdi e, baktığımızda arkadaşlar e, iki T L iki yetmişli seviyelerden on altılara tırmanan güzel bir prim var. Arada da şu dinlenme dönemini bayrak da diyebiliriz. Dikdörtgen formasyonu da diyebilirsiniz. Bir dinlenme dönemi olduğu aşikar. Çünkü haftalıkta E M A yirmi bire temas etme görüntüsü görüyorsunuz. Ortalamalardan açılan her hisse ortalamalara temas etmek ister. Bu sebeple haftalıktaki E M A beşimiz arkadaşlar on üç kırk yedi T L seviyesinde. Hissenin on üç kırk yediye temas etmek istemesinde hiçbir problem yok. Ama on üç kırk yedilerin ya da on üç kırkların altına inmesi durumunda E M A dokuzu kendinize referans almanız lazım. Çünkü bunun altında isteyenler stop olabilir. İsteyenler şu E M A dokuz seviyesini yani on iki on altılı seviyeleri destek olarak belirleyebilir. Zaten bunun da kırılması durumunda E M A yirmi bir çok aşağılarda dokuz seksen sekizlerde herkes kendi stratejisine göre karar verebilir. Bunun, e, direnç olarak bunun, e, yani şu şekilde çıkan bir tahtada eski grafiğine de baktığımızda belirleyebileceğimiz bir direnç olmuyor. Hani gideceği yere kadar gidiyor bu hisseler. Malı elinde bulunduran kişiler çoğunluk, e, daha çok yönlendirebiliyor arkadaşlar tahtaları. Tabii ki dediğim gibi haberlerine, bilançolarına vesairesine hepsini takip etmenizde fayda var. Destek seviyesi dediğim gibi on üç kırk altılı seviyeler. Günlük grafikte baktığımızdaki yakın desteğini yani günlük hareketlerde iniş çıkışlarda gelebileceği seviye on dört doksan yedilerde on beş T L seviyesi düz. on beş T L'nin kırılması durumunda da yani kırmaması gereken seviye arkadaşlar günlükteki E M A yirmi bir yani on üç on dokuz, on üç, on beşli seviyelerde günlükte kırmaması gereken seviyeler. Mutlaka takipte kalın. Ona göre kararlarınızı verebilirsiniz. Ichimoku tekniğinde problem olmuyor böyle hızlı yükselen hisselerde. King Kong'la baktığımızda King Kong bize günlükte nerede al demiş. Günlükte şurada bayrakta al demiş. Al dedikten sonra hisse bir buçuk kat primlenmiş.
Özer'den de dediğim gibi destek noktalarına dikkat edilmeli. Konfrut. Şimdi Konfrut'ta da arkadaşlar pandemi düşüşünde, yani Mart ayındaki sert düşüşte dört T L'lere yaklaşmış ise dört T L'den yirmi iki T L'ye güzel bir regresyon kanalı içerisinde hareket ediyor. Şu anda da yine kanal içerisinde e, geri çekilme durumunda kanalın alt destek seviyeleri on altı kırklı seviyelerde, yani on altı ellilerde. Bu kanalın altına kırılma ihtimali zor. Bakın şurada da kanal kırılımı boğa tuzağı yapıp tekrar kanal içerisine girip kanalın desteğine kadar yaklaşıp tekrar tırmanmış. Şu anda da kanalın yine direnç noktasından dönmüş. Şimdi şuradaki e, ortalamalarını baktığımız zaman E M A beşe temas etme çalışması da olabilir. Çünkü E M A beş on dokuz kırk sekizli seviyelerde kalmış. on dokuz kırk sekize kadar temas edip e, buradan tekrar çıkması olumlu bir senaryodur. Ee, ama onu kırması durumunda da hem E M A yirmi bir hem de alt kanal desteğinin çalışması çok güçlü bir ihtimal Konfrut'ta. Günlükte baktığımızda bakın günlükte de E M A yirmi bire yaklaşmış. O da on dokuz seksenli seviyelerde. on dokuz seksen, on dokuz doksanlı seviyelere temas edip tekrar tırmanırsa bu en iyi senaryo olacak. Ama kırması durumunda da e, az önce dediğim destek seviyelerini referans alabilirsiniz. Tekniğinde bir problem yok. Sadece geri çekilme gözüküyor. Teknik düzeltme olarak e, varsayabiliriz. Destek kırılımlarında da kendi kararlarınızı tabii ki verebilirsiniz arkadaşlar. ICHIMOKUSAR tekniğinde parabolik sarımız onaylı. Tenkan-sen ve Kijun-sen üzerindeyiz. Tenkan-sen desteği de arkadaşlar on dokuz otuzlu seviyelerde. Hani ben Tenkan-sen'e değeceğim derse şuralardaki gibi on dokuz otuzlara kadar da inme eğilimi gösterebilir. Bu tam kanalın orta destek bölgesi, aynı zamanda on dokuz otuz T L seviyesinde tuttu, tutma ihtimali yüksektir bu hissede. Onu da söylemiş olalım. King Kong'da baktığımızda King Kong haftalıkta dokuz T L barında bize almamızı söylüyor. Tarih olarak da tam yirmi Nisan tarihi. Ee, bu tarihte dokuz T L barında aldığınızda yirmi iki liralara kadar kazanç sağlıyor. NATEN hissesi. NATEN arkadaşlar grafiğine baktığımda son derece güzel. Herhangi bir problem yok NATEN hissesinde teknik olarak. Az önce baktığımız hissenin grafiği gibi bakın direnç noktasında bir satış yemiş gözüküyor. Bunun da ortalamalarına baktığımızda E M A beşe temas çalışması görüyoruz. O da kırk iki T L seviyesinde. kırk ikiye kadar basit teknik düzeltme yapması olası bir ihtimal. Kırılması durumunda zaten çok güçlü desteği arkadaşlar. Pardon, kanalın şeyi kaydı. Kırılması durumunda da hem burada e, E M A yirmi bir haftalıktaki yirmi bir hem de alt kanal desteğimiz otuz beş seksenli T L otuz beş seksen seviyesinde, yani kaya gibi bir destektir bu, onu söyleyeyim. Ee, otuz beş seksen tabi burası olumsuz, yani negatif bir ihtimal. Hani şu, e, E M A beşin kırılması durumunda kırk bir seksen sekiz zaten güçlü bir destek. kırk bir seksen sekiz kırılırsa da hani öldüm bittim senaryosu otuz altı T L seviyedir. otuz beş seksenler. E, genel olarak tabi natural Nate'nin grafiğinde herhangi problem yok. E, yükseliş öncesi oluşturduğu formasyona benzer bir görüntü gördüm açıkçası. Geri dönüşlerde mutlaka destek noktalarını referans alabilirsiniz. Ichimoku tekniğinde de bir problem yok. Ortalamalarımızın üzerindeyiz. Parabolik S A R onaylı zaten. King Kong bize şu barda yirmi sekiz T L barında aldırıyor. Hisse kırk sekizlere kadar tırmanıyor. Bugünkü analizlerimiz bu kadar. E, istediğiniz hisseler varsa bu postu beğenip kaydederek yorum kısmına yazarsanız onları da listeme ekler, analiz ederim. Benim yaptığım analizler gibi kendi hisselerinizi bulmak istiyorsanız, orta uzun vadeli kendinize yatırım yapmak istiyorsanız grafik analizini öğrenmeniz gerekiyor arkadaşlar. Ee, bizim de sıfırdan başlayan arkadaşlara yönelik olarak hazırladığımız bir eğitim setimiz mevcuttur. Detaylar için D M üzerinden destek alabilirsiniz. Hepinize bol kazançlar, hayırlı günler.